Mutfağımdan selamlar. Bugünkü tarifim nefis bir İbiza tatlısı tarifi olacak. Yapımı aslında çok kolay ama genelde korkuluyor. O yüzden videoyu biraz detaylı tutmaya çalıştım ki korkanlar da kolaylıkla yapabilsin diye. Çünkü gerçekten lezzetine doyum olmuyor. Püf noktaları ile birlikte vermeye çalıştım. Siz de benim yaptığım gibi bazı noktalara dikkat ederseniz nefis bir tarif oluyor. iki paket burçak bisküviyi çekerek başlıyoruz. Bu un gibi olana kadar bunu güzelce çekiyoruz öncelikle. Böyle tamamen hepsi un ufak olduğunda kullanacağımız tepsiye döküyoruz. Tepsinin boyutunu, malzeme miktarlarını, aklıma gelen söylemeyi unuttuğum bir şey olursa onların hepsini alta açıklama kısmına ekleyeceğim. Bisküviyi tepsiye eşit bir şekilde dağıttıktan sonra bir bardak yardımıyla böyle bastırarak hepsini tamamen sıkıştırıyoruz. Bazı tariflerde erimiş tereyağı da karıştırıyorlar bisküviye cheesecake yapar gibi ama aslında hiç gerek yok çünkü bisküvi dağılmıyor dikkat ettiğiniz takdirde ve güzelce çıkıyor. Burada da muhallebi kısmını hazırlayacağım. Sütün içine önce şekeri ekliyorum, sonra unu ekliyorum ve kakao ekleyeceğim. Burada da yapmamız gereken güzelce karıştırıp hiç topak kalmayıncaya kadar böyle çırpmak. Ondan sonra ocağa alıyoruz ve orta ateşte pişirmeye başlıyoruz. Yalnız yüksek ateşte yapmayalım ki daha sonradan un kokusu gelmesin yerken. Böyle orta ateşte devamlı karıştırarak kıvam alana kadar pişirmemiz yeterli. E, bu gördüğünüz kıvama geldiğinde içine tereyağı ve biraz bitter çikolata ekliyorum. Ondan sonra tereyağı ve çikolata eriyene kadar da güzelce karıştırıyorum. İçine de tereyağı koyduğum için bisküviye koymamıştım ama yine de isteyen varsa bir iki yemek kaşığı ekleyebilir. Ben bir de şöyle mikserden geçiriyorum. Hiç topak kalmasın, ipeksi bir kreması olsun diye. Ardından bunu hazırladığım bisküvinin üzerine güzelce döküp yayacağım. Soğumasını beklemiyorum bu arada. Hemen pişer pişmez çikolata ve tereyağı eridikten sonra böyle döküyorum. Benim tepsim biraz ince bu arada ama farklı borcamlar, farklı fırın tepsileri kullanabilirsiniz. Ölçüsünü yazacağım açıklamaya. Burada da muhallebiyi yine eşit şekilde düzgünce yayacağım. Ama dikkatli dikkatli yapıyorum ki alttaki bisküviyi kaldırmayayım. Güzelce şöyle dikkatli şekilde yayıyorum. Ve bunu şimdi oda sıcaklığına gelene kadar beklettikten sonra buzdolabına atacağım. Bir gece dinlendireceğim orada iyice soğusun diye. Siz de bence acele etmeyin. Çünkü çok güzel soğuduğu zaman çok rahat sarılıyor ama soğumadan biraz zor olabiliyor. Tatlım bir gece bekledi. Şimdi ertesi gün oldu. Burada kremayı ocağa aldım. Şöyle karıştırdım. E, kenarlardan kaynamaya başladığı zaman şöyle hemen altını kapatıyorum. İçine beyaz çikolataları ekleyeceğim. Bu içinin e, ganajı olacak, kreması olacak. Çok lezzetli oluyor. Çikolata eriyinceye kadar şöyle karıştıracağım. Çikolata eridikten sonra da bunu kenara alacağım soğuması için ama buzdolabına koymayacağım. Kıvamı da böyle oluyor. Bunu şimdi kenara aldım.
Burada krem şantisini hazırlayacağım. Krem şantinin içine soğuk süt ilave ediyorum ve güzelce çırpmaya başlıyorum. O zaten hemen e, kıvam alacak ve katılaşacak. Güzelce katılaştıktan sonra da içine az önce hazırladığım beyaz çikolatalı ganajı ekleyeceğim. Ama dediğim gibi ganaj lütfen soğumuş olsun ki krem şantiyi eritmesin. Soğuduğundan emin olduktan sonra karıştıracağız. Şöyle kıvamını da göstereyim son olarak ve ganajımı içine ekleyeyim. Bunu bir gece önceden yapmıyorum. Zaten e, krem şanti soğuk. Çikolatayla da e, soğuduktan sonra karıştırıyorum. Tekrar bir dolaba atacağım birazdan tatlımın üzerine sürüp. Orada bir saat kadar durduktan sonra artık sarılmaya hazır olacak. Karıştırdıktan sonra bunun son kıvamı da böyle. Şimdi artık tatlımı buzdolabından çıkarıyorum. Bir gece güzelce dinlendi orada, istediğim kıvama geldi. Kremayı üzerine sürebilirim. Aslında hiç zor bir tarif değil ama daha önce e, deneyip başaramayanlar olduğu zaman böyle tarifleri yenilerini denemekten çekiniyorlar. Gelen yorumlardan biliyorum ben de. Çünkü çatladı, kırıldı derdi olabiliyor. Ama bu gerçekten anlattığım şekilde yaptığınız takdirde çok güzel oluyor. Hem lezzeti hem kıvamı hem görüntüsü. Bir de çok dar bir tepsi kullanmayın ki çok kalın olmasın. O zaman sarması zor olabilir. Kremayı da böyle eşit şekilde üzerine yayıyorum şimdi. Yine alttaki bisküviyi ve muhallebiyi kaldırmamaya çalışarak. Bu arada beyaz çikolata ve krema kullanmadan yapanlar da var, sadece krem şantiyle. Öyle de yapabilirsiniz ama bu hali gerçekten çok daha lezzetli oluyor ganajla karıştığı zaman. Üzerini düzeltiyorum. Bunu şimdi buzdolabına atıyorum. Biraz böyle soğusun. Bir saat kadar, bir buçuk saat kadar, ne kadar vaktiniz varsa ondan sonra hemen tekrar çıkarıyorum. Şimdi soğuduktan sonra şu kenarlarını, dört kenarını birden şu şekilde bıçakla keseceğim ki tatlılarım düzgün muntazam dursun. Bunu yapmanız şart değil aslında ama düzgün durması için bence yapsanız iyi olur. Çünkü kenarları yamuk yumuk durduğu zaman güzel durmayacaktır. Hepsini dilimlemeden önce şöyle iki dilim önce ayıracağım. Onları saracağım. Bakalım boyutu istediğim gibi olmuş mu? Muzu da böyle dilimle eşit şekilde kestim. Bir de yağlı kağıt kullanacağım. Size de öneririm. Bu şekilde çok kolay oluyor. Yağlı kağıt olmadan zorlanırsınız. İki tane kesmemin nedeni de şeklini iyice anlayabilmek. Bakalım istediğim boyutta oldu mu? Çünkü baştan hepsini keserseniz ve eğer istediğiniz boyutta olmazsa ondan sonra onun geri dönüşü olmuyor. Şöyle bir spatula yardımıyla dikkatlice alıyorum tepsiden ve yağlı kağıdın üzerine yerleştiriyorum. Burada tam net görünmemiş, birazdan göstereceğim daha netini. Spatuladan ayırırken de şöyle bir bıçaktan yardım aldım. Hiç dağıtmadan kolayca koydum yağlı kağıdın üzerine. Şimdi muzu koyup sarması kaldı. Buraları hızlandırmadım. Normalde böyle uzun videolar paylaşmayı sevmiyorum sıkıcı olmasın diye ama bunda e, çok hızlandırmadım ki herkes görebilsin detaylı şekilde diye. Böyle dikkatlice sarıyorum. Arada bir yağlı kağıdı kaldırıyorum ve sarmaya devam ediyorum. Tatlı yumuşak olduğu için elinizde çok sıkmadan sarın ki e, yamulup yumulmasın.
Bu kadar basit aslında. Sonrasında da yine bir spatula ile alın servis tabağına. Ben bir tanesini elimle alma gafletinde bulundum çünkü e, çok yumuşak olduğu için hemen şekli değişti. Şurada hemen bir tane daha gösteriyorum. Bu arada beni Instagram'da da takip etmek isterseniz orada da Happyfoodss ya da Fulya Çelik olarak bulup takip edebilirsiniz. Ee, orada daha çok günlük menüler, tarifler paylaşma fırsatım oluyor. Buradaki videolar daha emek ve zaman istediği için buraya çok düzenli video atamıyorum. Böyle birkaç günde bir atabiliyorum. Çünkü bir taraftan iki çocuk, bir taraftan ev, iş, güç derken böyle geçiyor. Spatula ile alıyorum servis tabağına. Artık tatlılarım hazır. Böyle altı tane büyük çıktı. iki tane küçük çıktı. Onları kızlara çoktan verdim, yediler bile. Bir de küçük küçük böyle iki üç tane çıktı. Onları da ayırdım kenara. Daha minik yaparsanız benim yaptığımdan daha fazla çıkacaktır tabii ki. Son görüntüsü muhteşem oluyor. Lezzeti de gerçekten muhteşem. Şurada hemen üç taneyi de ayırdım. Karşı komşuma vermek için taze taze hemen götürdüm. Onlar da çok sevmişler. Umarım siz de denersiniz ve hoşunuza gider. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum denerseniz. Hemen şöyle alıyorum ve tadına bakıyorum. Aslında çoktan baktım ama burada da bakmak bir adet olmuş artık. Çok çok lezzetli ve beğeneceğinize gerçekten eminim. Söylediğim gibi, benim yaptığım gibi püf noktalarına uyarsanız gerçekten hiç zorlamıyor sizi. Ve muhteşem İbiza tatlınız böyle şipşak demeyeceğim ama hazır oluyor. Pek şipşak değil çünkü biraz uğraştırıcı olduğu doğru. Ama lezzeti her şeye değiyor, onu söyleyebilirim. Bu videoda biraz fazla konuşmuş olabilirim. İnşallah sıkmamışımdır. Tarifin sonuna geldik. Yeni videolarda görüşünceye kadar hoşça kalın.